Rujunuz illa gözükecek <laughs> diyorsunuz.
<laughs> Sorry.
<laughs> Evet.
Şey de yanıyor.
Record.
Mikrofon.
Evet.
Güzel gidiyoruz Özgür.
Hey. Bugün ne yapıyoruz Öykü?
Öncelikle kanalıma hoş geldiniz demek. Ay Seda Sayan açılı gibi. Hoş geldiniz, günaydın. <laughs> Saat akşam 8. Mesai sonrası kurguları bitirip Özgür'le video çekmeye kaldık. Onu da kanalına aşağıya koyarım.
<laughs>
<laughs> Evet, benim kanalım.
Subscribe.
İkimize de abone olursanız sevinirim. Videolarımın abone olan izleyici sayısı %20 falan. Bu benim kalbimi kırıyor. Lütfen abone olun. Teşekkürler. Bittiyse geçiyorum. Instagram'dan takip edin, Discord'a da gelin. Bugün ne yapıyoruz efendim? Hep böyle dizi oyuncuları, dizi oyuncuları ve erkek oyuncular şeklinde bizi fişfişliyorsunuz. O yüzden ben de bugün dedim ki bütün yakışıklı jön Türk erkek oyuncularının ikişer dizisini alıp en ünlü olduğu o mu bu mu diye seçeyim dedim. Çünkü neden olmasın? Çünkü ben bir hayal dünyasında yaşıyorum ve ikisini de elde edebileceğimi <laughs> sanıyorum. Hiç böyle aşağıya şey yazmayın. Abla sen önce kendi tipine bak, bunlarla bunu mu? Ben her şeyin farkındayım aşkım. Ama ben balık burcuyum. Bir hayal dünyasında yaşıyorum. Şu an istersem Amerika'nın başkanı bile olabilirim. Her şey burada bitiyor. Teşekkürler. <laughs> O yüzden hepsi benim bebeklerim. Teşekkürler.
Ben sadece alkış ama.
Hayır, Esra Erol'lar. Alkışlayın. <laughs> Özgür.
Onlar şakşakçı deniyor biliyor musun?
Şak şakçı. Başka diyecek bir şey var mı Özgür? Bir şey unuttun mu?
Yorumları da okuyoruz bu arada. Ha.
Evet, yazdıklarınız çok beni mutlu ediyor. Siz hangisini seçerdiniz? Gerçekten çok merak ediyorum ve hepsini okuyorum. Siz de yazın o mu bu mu? Çünkü hepsi bizim bebeklerimiz, unutmayın. <laughs> İğrencim. Başlıyorum. İlk erkek dizi oyuncumuz benim çocukluk crush'ım eşittir Kerem Bürsin. Kerem Bürsin iki tane dizisini aldım. Bir, Güneşi Beklerken. İki, Unutmam peki. <laughs> Sen Çal Kapımı. Çünkü gereksiz bir diziydi. <laughs>
Ben Kerem Bürsin'i seçiyorum. <laughs>
Ama hangi tipini seçiyorsun aşkım? Biri lise dizisindeki bad boy, öbürü de yakışıklı soğuk patron.
Patron.
Evet, Özgür'e ne kadar farklı olduğumuz belli oldu. Çünkü ben tabii ki de bad boy'u seçiyorum. İçimdeki çocukluk crush'ını öldürmesi adına o iğrenç belalı tiple beraber olup bunu düzeltmem lazım. Aynı başrol karakterin yaptığı gibi. O bad boy'u ben adam ederim diyorum ve liseli Kerem Bürsin'i seçiyorum. Soğuk şeyden paralı olabilir de gına geldi bana soğuk adamı yumuşatacağım da minnoşlaştıracağım diye. Ama Özgür tabii ki parayı seçti. <laughs> Şaşırdım mı?
Yani ben üniformayı seçtim diyelim. Eğer lisede de var.
Üniforması...
Yok yok patron ya.
İkinci şeyim son zamanların jönü Mert Ramazan Demir. Bir Yalı Çapkını'ndan aldım. Öbürü de Şahmaran. Yine çok kolay bir şey. <laughs> Çünkü Şahmaran'da kendisi şerefsiz bir yılanı oynadığı için gerçek anlamda yılan. Solungaçlı. Yılanların solungaçları var mı? Cehaletimse keseceğim burayı.
Sürüngen.
Sürüngenler <laughs> familyasından Mert Ramazan'ı orada beğenmedim ben.
Familya.
Kötü karakteri de oynuyordu. Bir de soluktu. Bir şeydi. Hoşuma gitmedi. Ama Yalı Çapkını'nda da bir deliği oynadığı için ve yine bad boy olduğu için ve yine sorunlu bir tip olduğu için ve ben yine o sorunlu tipi düzeltebileceğime inandığım için tabii ki de Yalı Çapkını'ndaki Mert Ramazan Demir'i seçiyorum. Afra'nın tırnağının köşesinin ucu bile olamayacağımı bile bile yine de Afra'yla diyorum ki kardeşim bana da bir ufak el tutuşturursan sevinirim kocanı diyorum. Unutmayın, her şey hayal dünyasında.
O yüzden kesinlikle Yalı Çapkını'ndaki şerefsiz yine paralı Mert Ramazan'ı seçiyorum. Yılan olmasan iyidir paralı olması. Ve sonra benim hayatımın aşkı olan Selahattin Paşalı geliyor. Selahattin Paşalı'nın ilk dizisi Aşk 101 ve yine liseli Bad Boy. Öbürü de Pera Palas'ta Bir Gece. Burada bütün kuralları yıkıyorum çünkü Bad Boy'un anasını s**mişim yani. <laughs> Tabii ki de dönem dizisi ve Hallelujah bıyıklı Selo demek istiyorum. <laughs> Çok iyiydin. <laughs> O takımındaki o naif bakışları seni var ya böyle...
Pera Palas'ta bir gece. Amin.
Amin tanrım. Beni zamanda geri gönder. <laughs> Ben de gitmek istiyorum Kurtuluş Savaşı'nın başına. Yeter ki seninle bir gece Selo.
Kurtar beni. <laughs>
<laughs> Ya, of.
Tamam. Öykü niye böyle oluyoruz?
İnşallah hiçbir şey Twitter'a düşmez. <laughs> Ben beni zamanda geri gönder dedim.
Kurtar beni diye bağırdım.
<laughs> Savaşa.
Doğru.
<laughs> Bir gece için.
<laughs> Savaşa. Öykü, o tamam.
Tamam, okey. Evli barklı adam. Çocuğu bile oldu yeni.
Öyle mi?
Tabii yeni bebesi oldu.
Aa, ellerinden öptük.
<laughs> Bizim R şeyimiz. Burada zaten oyuncuya değil, oyuncunun canlandığı karaktere yükseliyorum ben şahsen. Neyse. <coughs> Oradaki gıcık kızdan çok daha iyisi olabilirim. <laughs> O mıymıntı şey oynuyordu.
Hazal.
Hazal. Ama Hazal'ı çok seviyorum da oradaki karakteri mıymıntı ve sıkıcı bir karakterdi.
Evet doğru.
O yüzden Hallelujah dönem dizisi demek istiyorum. Ay Selo. Devam ediyorum. Bu adamı kesin bileceksin. Alperen Duymaz, biliyor musun?
Kimdi?
Ego ve Çarpışma'da oynuyor.
Yok.
Neyse, Özgür'ün cahilliği. Pop kültüründen habersiz bir Gen Z. Ne bekliyorsun ki? <laughs> Efendim ego ve Çarpışmadan Alperen Duymaz'ı getiriyorum. Ego dizisi yeni şey oldu. O yüzden ben de biraz etkisine kalarak Ego'yu seçiyorum. O soğuk soğuk bakışların, o patronunla yaşadığın ihtiras dolu gizli anlaşma kapılarının arkasında yaşadığın aşklar beni birazcık şey yaptı. Böyle içimi gıcıkladı. O yüzden seni seçiyorum. Yarıda bad boy bir havan var. Nişanlını da aldattın. Ne kadar toksik olursa ben o kadar severim. Aldatmadın da yani. Anladın sen onu. O yüzden tabii ki de Ego'yu seçiyorum. Devam ediyorum. Boran Kuzum gelsin. Seversin Özgür.
Hangileri var?
<laughs> Ne var?
Liste ne? <laughs>
Bir, Vatanım Sensin tabii ki dönem dizisi. İki, Saygı.
Ben saygıcıyım ya. Orada biraz nerd ya.
Gerçekten mi? Ha.
Saygıda nerd.
Evet, nerd. Nerd seversin. Şu an bağlantıyı yeni kurdum.
Evet, evet.
Allah'ım yine hiçbir şey tutmuyor Özgür'le. Çünkü dönem dizisi ve ben oradayım. Yine beni zaman <laughs> geçmişe gönder. Yine bir savaş şeyine giderim. Yeter ki oradaki halin... Ben galiba gerçekten eski üniformayı seviyorum benim. Ben yanlış bir zamanda doğmuşum.
Evet.
Tabii ki de vatanım sensin demek istiyorum. Ah yaralanayım sen de beni sar demek istiyorum. <laughs> Oh, çok kötüyüm. <clears throat> İçmedim.
Evet.
Sarhoş değilim. <laughs> Sadece çok yorucu bir gün geçirdik. Onun vurması bu. Ha, evet. O yüzden beni zamanda geri gönder demek istiyorum ve seninle savaşa katılmak istiyorum. <laughs> Devam ediyorum. Metin Akdülger geliyor. Bir Medcezir çocukluğumuzun dizisi. Biliyor muydun? Orada kötü karakteri oynuyordu.
Tabii.
Hı. Öbürü de Disney'in dizisi galiba. Dünya ile Benim Aramda. İzledin mi?
Evet, çok güzeldi.
Ama orada şey yogacı herifi oynuyordu.
Ya.
Hı. Hangisini tercih ediyorsun?
Dünya ile benim aramda ya.
Yine Özgür'le tam tersi. <laughs> Çünkü tabii ki de Medcezir'deki psikopat haline ben vuruldum. Ne kadar bad boy varsa dediğim gibi buyurun kapım açık. Kapım açık yani. Oradaki ruh hastası psikopat halin, çocukluk şeyimi böyle kaşıyor orada, gıcıklıyor beni. Öbür tarafta çünkü çok saf, çok tatlı ve çok iyi bir insandın. Gereksizdi bence o kadar iyi olman ve <laughs> o kadının iyileşmesine o kadar yardımcı olman. Kadın seni sadece kullandı yani. Kendi evinde kaldı. Ama öbür tarafta öyle mi? Sen ne dalavereler çevirdin var ya, benim böyle kalbimi fethettin. O yüzden demek istiyorum ki psikopat olan halim Medcezir'deki halim demek istiyorum. Teşekkürler. <laughs> Bu şey değil mi? 10 dakika önce yanlış erkek seçimi. <laughs> Sorunlu mu? Evet. Savaş mı? Evet.
İstiyorum.
<laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Devam ediyorum. Taro Emir. Sadakati koydum. Bir de adı bile <laughs> meletsiz bir peri masalını koydum. <laughs> İzledin mi?
Yo, Bir Peri Masalı'nı izlemedim.
Sadakat'teki halini izledin mi?
Onu izledim tabii.
Beğenmiş miydin orada?
Kişiliğini sevmedim ama kendisi maşallah.
Evet. Çok zor oldu çünkü iki tarafta da kişiliğin sinir bozucu. Sadakatte sonradan açıldın diye hatırlıyorum. Çok uzun zaman geçti üstünden. Başta çok sinir bozucu, sonradan iyi bir karakter olmaya başladın. Ama bir peri masalındaki o mıymıntı patron halin, o mıy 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 önünü bile göremeyen saf, sıkıcı, vasıfsız, tek düze <laughs> hiç benlik değildi. O yüzden tabii ki de psikopat sorunlu halini seçiyorum. Evet.
Sürekli bir dejavu yaşıyorum.
Çok aydınlandığım bir video. <laughs> Psikoloğuma direkt göndereceğim video bu. Neden kimseyle evlenemeyeceğim belli. Mert Deniz. Mert Deniz'in bir Şahmaran dizisini aldım. Öbürü de Yarım Kalan Aşklar dizisini aldım. İkisini de izlemediğini düşünüyorum.
İkisini de izledim.
<gasps> Göt oldum.
Yarım Kalan Aşklar çok iyiydi.
Ama oradaki karakteri...
Yani bazı halleri iyiydi Öykü.
Yani oradaki serseri tipi hoşuma gitti, yalan olmasın. Ama çok fiziksel olarak... <laughs>
Bir kokuyor gibiydi.
Evet. Ya böyle demek istemedim ama pisti bütün dizi. Olabilir. Çok aksiyonlu bir dizi. Terlemiş olabilirsin tabii ki. <laughs> Asla
Bunun için deodorantlar var.
yadırgamıyorum ama kıyafetlerim falan vesaire bana pek uymadı. O yüzden inanır mısınız yılan halini tercih ediyorum. Çünkü gölden çıkış sahnen hala dün gibi aklımda. Evet. <laughs>
<laughs> Bazen göl olmak istersin.
Bazen havlu olmak istersin. Ya da Serenay Sarıkaya da olabilirim. Aa, fantezi dünyamda ben Serenay'ım şu an.
Aa. He.
Süper. <laughs>
Öykü gerçekten sarhoş değil.
Hayır değilim. Keşke olsaydım bir şey olurdu, bir mantığı olurdu. Sen hangisi seçiyorsun?
Yılan tamam ya, yılan yılan.
Yılan.
Ben de göl deyince bir gittim.
Çizgili şeriden iyidir. Gittin değil mi?
<laughs> Göle maya tutmak.
Hatırladın değil mi o çıkışı? <laughs> Evet, sevişme sahneleri de güzeldi. Saygıyla önünüzde eğiliyoruz. Hey maşallah demek istiyorum.
İyi ki Netflix var, yoksa nerede göreceğiz?
<laughs> Evet, Tanrım Netflix bizi kutsadın. O yüzden Mert Deniz'in Şahmaran'daki yılan halini tercih ediyorum.
Yılanı tekrar alabilir miyiz?
Hayır. <laughs> Devam ediyorum. Çağatay Ulusoy'a geldim. <clears throat> Çağatay Ulusoy son zamanlarda büyük bir başkalaşım geçirdi. İlk gençken haliyle şu anki halinin arasında çok dağlar kadar fark var. Ama ben iki tane gençlik dizisini aldım. Çünkü içimdeki öyküyü susturamayıp bunları seçtim. Bir Feriha. Hatırlıyor musun? Adını Feriha koydum.
Tabii.
İki de Medcezir. Hangisini tercih ediyorsun?
Feriha olsun ya. Ben Medcezir'i çok sevmiyorum.
Aa.
Evet. Gerçi orada daha zengindi değil mi?
Hayır. Asıl Medcezir'de fakir olandı. Öbür tarafta zengindi Feriha'da.
He. Feriha, Feriha.
Yani iki taraflı şöyle düşünüyorum. Feriha'da zengin ve piçtin. Öbür tarafta da fakir ama gururluydun. Bazen para daha önemli demek istiyorum. Bu da o <laughs> case'lerden biri. Çünkü hem fakir olup hem de senin o triplerini çekemezdim. Serenay bile havuzun altında ağladı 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 kız. Maşallah zengin güzel kızı hiç ettin demek istiyorum. O yüzden işi ise piç olacaksan da zengin ol demek istiyorum. İnşallah sonumuz Feriha ile gibi olduğu gibi olmaz. Üzücü bir sondu. Ama sonra Emir'in Yolu diye dizisi başladı, tutmadı galiba.
Tabii.
<laughs> Feriha'sı tutmadı galiba. Neyse, oradaki halini tercih ediyorum. Tercih etmek zorundaysam. Yoksa ikisi de çok da bana hitap etmiyor. <laughs>
<laughs> Peki.
Oğlum fakir ve gururluyu ne yapayım ya?
Doğru, doğru abla.
Ay bir de trip atıyor ya. Üf. Sinir olurum trip atan erkekten. Devam ediyorum.
Tamam.
Çok zor bir şeyle geliyorum. Çünkü hiç hoşlanmadığım bir tip. Can Yaman'la gelmek istiyorum. <clears throat> Can Yaman'ın erkenci kuşuyla Can Yaman'ın bay yanlışı. Yani şöyle seçmesi şu açıdan kolay, ikisi de aynı karakter. Çünkü Can Yaman oyuncu değil. Dolayısıyla iki <laughs> hiç öyle ağzını kapama değil. Adam bir tane stereotip bir karakter oluşturmuş. Hunt hunt bir herif. Kaslı ve nasıl söyleyeyim, paralı ve emotionally zor bir adam. Onu her karaktere uyguluyor. Her diziye uyguluyor. Copy paste gibi düşünün. O yüzden ha buradaki dizide karakter, ha buradaki dizi, ikisi de aynı demek istiyorum. İkisi de birbirinden kötü olduğu için erkenci kuş demek istiyorum. <laughs> Yani biraz daha böyle işi sonra danslı maslı ajans majans eğlenceli geçebilir. Öbürü daha da saçma bir diziydi. Aptal ötesi bir diziydi. İğrençti. Bir sonraki şeyimiz Kubilay Aka. Kubilay Aka için bir Aşk 101, iki Cam Tavanlar. İzledin mi?
Aşk 101'i izledim.
<laughs> Cam Tavanlar'da şu yine aşırı zengin.
Tamam.
Kız da zengin.
Okey.
Restoranlar savaşıyor gibi düşün. Patron.
Ben yine liselimi seçiyorum.
İlk defa tutturduklar. Katılıyorum. Kubilay Aka'ya Danla Bilic'ten dolayı bir enişte muhabbeti hissediyorum yani artık.
Umurumuzda bile değil.
Hayır vallahi bir soğudum. Bir de Miray Daner'e yaptığı şeyler yüzünden gerçekten bir geldi.
Evet.
Aldatan erkek no. Ama burada karakterle göre yorumlayacağım. Oyuncunun yani. Aşk 101'deki o böyle karşısındaki oyuncunun adı neydi?
Miray mı?
Hayır. Aşk 101'deki Alina Boz'la olan bu itmeli kalkmalı ilişki en sevdiğim ilişki tipidir.
Alina Boz.
Toksik, kavgalı ve tutkulu ve çekişmeli ve itişmeli. En sevdiğim ilişki tipidir. Dolayısıyla <clears throat> Oradaki karakteri seçmek istiyorum. Hem başı boştun, hem pervasızdın, hem de şeydin, biraz aptaldın. Derslerin de kötüydü ama sorun değil. Ben seni düzeltirim demek istiyorum. O yüzden kesinlikle Aşk 101'deki sensin. <laughs> Niye gülüyorsun Özgür?
Öykü, ben seni düzeltirim diyemezsin.
Benim bu fantezim ya. Bad boy düzeltmek. Cam tavanlardaki gereksiz paralı olmana rağmen asla seçmem yani. Çok sıkıcısın çünkü. O yüzden Aşk 101'deki bad boy demek istiyorum. Ben bu serinin adını değiştirdim. <laughs> 10 dakika başı bad boylardan bahsediyorum.
Evet.
Ve finalde jön gibi jön, senelerin jönü ama hala bir çiçek gibi yakışıklı, mis gibi petunya Kıvanç Tatlıtuğ geliyor. Hallelujah!
Gelse ya abla kız.
<laughs> Buradan gerisi düşünsene.
Gelse ya.
<laughs> Ben var ya direkt böyle bayılırım. <clears throat> İki ayrı jenerasyondan Kıvanç Tatlıtuğ seçtim. Dolayısıyla zor bir Kıvanç Tatlıtuğ. Bir, Aşkı Memnu Kıvanç Tatlıtuğ. İki, yeni Aile dizisindeki Kıvanç Tatlıtuğ. Senin bir de arada mafya olduğun serseri dizilerin var.
Canlı yayına Kıvanç Tatlıtuğ.
Alo Kıvanç. <laughs> Düşünsene. Aşkım dur dizini seçiyorum. Sen hangisi? <laughs> Aileyi izliyor musun?
Aile izlemedim ama pek benlik şeyler değil bence.
Kız Serena ile Kıvanç ya. Fıçık fıçık.
Çok aile babası gibi gözüküyor. Doğru mu?
Bir hat hut hali var. Bir mafya tipi hali var. Serseri.
Hala ben genç hali diyorum.
Yengesiyle şey yapan Kıvanç.
Yengesiyle şey yapan. Sence? <laughs>
Şöyle çok düşündüm.
Öykü bir Bihter olmak istemez misin?
Bekle. <laughs> Şöyle çok düşündüm. Dedim ki ben hayal dünyamda Bihter'i bile geçemem. <laughs> Şu an fantezi dünyasındayız ya. Dolayısıyla ben sizin aranızdaki aşkın arasına giremem diye düşündüm. Bir de o zamanlar saçın uzundu. Uzun saç ve böyle serseri tipten de ya o uzun saçlı halinden de pek hoşlanmamıştım. Sonra kestirdiğinde kafayı yemiştim ama dizide böyle salyam akıyordu böyle çocuklu halinde böyle ha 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 oluyordum yani. <laughs> Dolayısıyla Aşkı Memnu'daki sana dokunamam çünkü sen bir kutsalsın. Bütün dizi camiasındaki o
Şimdi de mesaj mı attı Öykü?
Kıvanç! <laughs> Aşkım! Dokunamam diye düşünüyorum. Ama bu aile dizisindeki bu hantun tipin ve dışarıya serseri ama içeride de duygusal bir adam olan garip tipin de hoşuma gitti. O yüzden yeni, olgun, güzel yaşlanmış, yıllanmış Kıvanç Tatlıtuğ olan ailedeki halini seçiyorum. <laughs> Telefonumu biliyorsun aşkım. <laughs> Hallelujah demek istiyorum.
Ara beni. <laughs>
<laughs> Yok kız, evli barklı adam. Ha, benim fantezi dünyamda değil ama. <laughs> Böyle arkadaşlar. <laughs>
Bence bu seri devam etmeli.
Sizin şeylerinizi merak ediyorum. Bence bu dediğiniz şeyleri merak ediyorum. Bana katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Ama benim fikirlerim böyle. Nerede sorun var oradayım. Nerede bela var oradayım. Her türlü düzeltirim. Sonra da yollarım demek istiyorum. Çünkü bu ilişkiler uzun olmaz. Kısa sürer. Kısa ilişki favorim demek istiyorum.
Ne?
<laughs> <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Bir gün çoluk çocuğa karışmak her zaman güzel olabilir. Ama şu anki yaşımda bad boy seviyorum. <laughs> İleride değişebilir. İleride aile babası, babacan olabilir.
Şu an Instagram'ın çıkıyor burada ve <laughs> bad boylar.
Hayır. Hayır. Abla bad boyların ilişki yaşama şeyi potansiyeli düşük diyorsanız farkındayım ablacığım kendi hayatımdan. <laughs> O yüzden zaten sevgilim yok. Olmasın da zaten.
Mı acaba?
Mı? <laughs> Sus lan.
Ki <laughs> mı?
<laughs> Neyse yani aday olabilir ama bu gerçi realiteye dönüştüğü anlamına gelmiyor. Sizleri seviyorum. Bana katılıyor musunuz? Katılmıyorsunuz mutlaka aşağı yazın. Bana abone olun. Özgür'e abone olun. Toksi'ye abone olun. Discord'umuza gelin. Instagram'ımızı takip edin. Ve Part 2 istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Belki bu sefer yabancılarla yaparım. Belki müzisyenlerle yaparız dedik.
Oo.
Ama sektörümden kimseye böyle konuşamam ben. Hallelujah! <laughs> Asla yapma.
Yık beni, yak beni.
Oyuncu olduğu için rahat konuştum. Sizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Harika bir hayatınız olsun. Işığınız parlasın. Kocaman öptüm.
Kaybettim bu gece kendimi. Geziyorum yine kırık yıkık kalpleri. Oldun nefretimin esiri. Artık bilmiyorum sevmeyi.